Paris Major kapsülleri 35 gündür indirimde arkadaşlar. Peki bu indirimler ne zaman bitecek? Paris Major'ın Steam üzerindeki resmi web sitesinde Paris Major'ın da elde ettiğimiz hatıra jetonlarını 30 Haziran'dan önce istediğiniz tarihte kullanabilirsiniz diye bir not geçilmişti. Fakat Valve bildiğimiz gibi hiçbir zaman hiçbir işini belirli bir tarihte yapmaz. Belirli bir düzeni yoktur Valve'ın. Bugün günlerden 27 Temmuz ve halen jetonları alıp alıp hatıra paketi toplayabiliyoruz. Bunun yanı sıra yine Valve'ın resmi sitesinde haberler kısmında Paris Major'ın başlangıç tarihi 5 Mayıs. Doğrudur. Burayı doğru yazmışlar. Ellerine sağlık. Bitiş tarihini ise 25 Ağustos Cuma günü diyor. 25 Ağustos demek indirimlerin yaklaşık 2 ay oyun içerisinde durması demek. Ve Valve'ın 25 Ağustos'tan önce bu indirimleri çekmeyeceğini biliyoruz. Bu kesin. 25 Ağustos'tan sonrası artık muallak. Bence sarkar mı? Sarkacaktır. İndirimler bayağı uzun sürecek. Paris stickerları zaten hali hazırda pumped durumda. Dünya üzerinde milyonlarca Paris kapsül alımları var. Paris kapsülleri bayağı depolandı ve yığıldı. Ve hala da alınmaya devam ediyor. Paris tarafında büyük bir yığılma var bu yüzden. İndirimlerin bir ay daha sürmesi, bunu biliyor olmamız ve kesin bir ay daha sürecek. Çünkü burada resmi olarak 25 Ağustos 2023'ten değilse 25 Ağustos 2023'ten önce bu indirimler kaldırılmaz arkadaşlar. 25 Ağustos'tan sonraya sarkabilir ama öncesinde kesinlikle kaldırılmaz. En geç 25 Ağustos'ta indirimler bitecek diyebiliriz. Bunun dışında CS2 gerçeği de var. CS2'nin ne zaman çıkacağı belli değil. Ayrıca Ağustos ayı da yazın son ayı oluyor. CS2'de yazın çıkartacaklarını söylemişlerdi. Fakat hala bir ses soluk yok. Bir sürü map'i test ettiler. Bakalım Ağustos ayında ne gibi hareketlilikler olacak CS2 tarafında. Tabii ki de bunları ilk öncelikle bizim kanalımızda bulacaksınız, göreceksiniz. Eva'dan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler, iyi günler.